Arkadaşlar, bu benim galiba ilk sesli videom olması lazım. Neden video atmıyorsun diye sorarsanız arkadaşlar, ne zamandır video atamıyordum. Hastalanmıştım. FIFA videosu çekeceğim bugün arkadaşlar. Kadrom bakın böyle. Gördüğünüz gibi 2 milyon altınım var. Arkadaşlar, onlarla ben böyle koleksiyon yapıyorum. Bunları alıyorum. Eğer şimdi bazı arkadaşlar biliyordur, ben Galatasaraylıyım. Icardi var mı? Bir bakalım ilk önce. Icardi. Of. Bu Icardi var mı? Yok. Bunda yok. O zaman şuradan Icardi değil de koleksiyon yapabiliriz. Bu bölümde bir oyuncu almayı deneyeceğim. Çünkü çoğu oyuncu alınmıyor arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Alınmadığı için ben de bekleyeceğim. Videoyu durdurup. Artık ne zaman alınırsa video o zaman devam edecek. Ve de direkt bulabilirsem Dybala. Dybala'yı alalım biz bir. Dybala bende yok diye biliyorum. İnşallah yoktur. Mindik falan filan, Acuna. Çağ falan filan. Kalus. Dybala yok. Tamam. Nice. Şimdi arkadaşlar, arkadan ses geliyorsa başta özür dilerim. Zor şartlar <laughs> altında video çekiyorum. Eagles Apps bende yok. İşte arkadaşlar, gördüğünüz adını. Boşa okumayayım. Hatta sesimden de anlaşılıyordur, hastayım biraz. Bakalım var mı o bende? Tamam, o da yok. Vallahi arkadaşlar şöyle bir şey. Ben bu videoyu beklerim diye düşünüyordum da. Vallahi hiç beklemiyordum ya böyle olacağını. Ben sabaha kadar bekledim bu oyuncuları almak için. Sana bir bende var mı? Vlahovic satılmıyor. Bakalım. Arkadaşlar, ben şuradan Neymar 99 artıymış. Son böyle az alınabilen bir şey almak istiyorum ben. Aa, Noel. 81 kişi. Alamayız. Haaland 500 alamayız. Marquinhos 57 alamayız. Ronaldo bunu alamayız zaten her türlü. Salah alamayız. Mbappe 999 artı alamayız. Messi 999 artı alamayız. Arkadaşlar, sesi neden böyle önceden biliyorum diye sorarsanız şeyden arkadaşlar, ben önceden bakmıştım videoyu çekmeden önce hangilerini alayım diye. Bakalım. Tamam, güzel bir oyuncu olamadık. Bari 1 milyon değil de Ronaldo'yu kaçtan satıyorlar şu anda? Kaçtan alıyorlar? 6 milyon 450.
Evet arkadaşlar. 6 milyondan Neymar'ı alan var. Alabilir miyiz? Satabilir miyiz ki? 6 milyondan satsak. Bana 500, 900, 5 milyon 900 gibi gelecek. Yapamıyoruz. Bir sonraki videomda büyük bir ihtimal Haaland'ı size aldığımı göstereceğim. 7500'müş zaten Haaland'ı satan kişi. Arkadaşlar isterseniz ben bunları tek tek toplamayacağım diğer YouTuber'lar gibi. 3, 2, 1 bastım. Tada tadam. Diğerleri 7 milyon abi. Arkadaşlar ben sizi... Aa bir dakika, kalecimiz yok değil mi? Ben hemen şöyle bir kadro kurayım isterseniz. İlk 11 oluştur. Hemen. TOTS. Seni şöyle. Seni şöyle. İnşallah ilk 11 için yeter. Pardon arkadaşlar, yanlış yere tıkladım. Şöyle. Şunu şöyle. Çalhanoğlu'nu şöyle. Artıyor hatta ilk 11 için sanırım. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Evet arkadaşlar, şunu şöyle. Videoyu yanlışlıkla durduruyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Alex'i de şöyle. Şimdi arkadaşlar kalecim yok benim ve kaleye başka bir oyuncu koyamıyorum PES'teki gibi. O yüzden kalemiz Martinez kalacak. Bunun burada ne işi var? Her neyse. Şunu şöyle. Şunu şöyle. GK mi o? Ben mi yanlış gördüm? Yok. Orta 11 veriyor. Tada tadam. TOTS takım böyle, hatta kaydedelim.
TOTS. Kendi ana takımıma geçeyim şimdi de. Şuradan şöyle. Lan bagaya girdi. Böyle işte arkadaşlar. <clears throat> Nerede program? TOTS. Koleksiyonum böyle oldu arkadaşlar. Daha koleksiyon yapmaya devam da edeceğim. Bunlar normalde benim bir iki tanıdığım arkadaşım var arkadaşlar. YouTube kanalı olarak. Onlar böyle arkadaşlar. O adlarını vermek istemiyorum. Tanıdığım bir iki arkadaş var. YouTube'dan. Onlar da hatta arkadaşım. Abi bildiğiniz bunları böyle alıyor ya TOTS'ları. Sonra yaptığı şeyi size göstereyim. Gerekirse zarara girsin. <clears throat> Gerekirse zarara girsin. Geliyor buradan abi. Nerede? Heh, sat diyor, satıyor. Sonraki videolarda da göstermiyor işte. Adlarını vermek istemiyorum şimdi arkadaşlar onların. Bir de arkadaşlar şunları alırsanız çok sevinirim. Bunların da hepsinin satıldığı bir video yapmayı düşünüyorum. Bunları satıp Erling Haaland'ı alacağım. Öyle arkadaşlar işte. Bir de Ronaldo'ya 7 milyon gelirse satarım. Yeni etkinlikten de bahsedeyim size isterseniz. Çoğunuz biliyordur ama. Yani biliyorsunuz arkadaşlar. Her yıl Şampiyonlar Ligi miydi artık? Adını unuttum şimdi. Evet. UEFA Şampiyonlar Ligi'ymiş. Onun her yıl geliyor. Her ay mı? Her yıl mıydı? Unuttum şu anda. Öyle geliyor arkadaşlar. Benim size tavsiyem bu her salı, akşamı ve çarşamba geliyor. Ay pardon, salı ve çarşamba. Bunu alın arkadaşlar, ücretsiz ödülü. Sonra bunu ilk alacaksınız haftada bir zaten. Pardon. Onlarla arkadaşlar gelin. Burada üşenmeden oynayın. Sonra bunu 3 kere yapıp şu UEFA kupasını alınca Ne yapın söyleyeyim mi? Sakın gidip Kane'i mi daha çok seviyorsun? Gidip sakın enayi gibi Kane'i almayın arkadaşlar. Gidip Rüdiger'i alın. Çünkü arkadaşlar Rüdiger büyük bir ihtimal bu yıl UEFA Kupası'nı Real Madrid kaldıracak. <clears throat> Ve Real Madrid kaldırdığında ise bunun değeri mesela 109 ya şu anda. 109 rating. 110, 111, 112 diye artacak. O yüzden Rüdiger'i alın. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bir de size şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben denedim, siz sakın denemeyin. Burada eski UEFA oyuncuları olmuyor. Sakın. Sakın. Öyle arkadaşlar. Yani sakın denemeyin. Yani gidip ben bunu yedim. Gidip ben çok zekiyim deyip nerede? Hah, UEFA. Eskileri seçip sakın gidip buradan adam almayın. Yani oyuncu almayın. Ben bunu denemek için en düşük değil de 101 ile 102'lik seçmiştim. Nerede hatta bulabilir miyim onu tekrar? Milk. Evet. Milk seçmiştim. Milk'i böyle almıştım arkadaşlar. Ne güzel diyordum. İşte o arkadaşlar, sonucunu öğrendiniz. Aslında bir dakika ya. Milk'i ben neden sattım? Her neyse. İleriki videoları spoiler verdim. Belki ileride bunların da koleksiyonu gelebilir. Nereden biliyorsunuz? Belki Neymar Sto bulurum. Favori ekleyeyim de. Neymar ve Ronaldo Sto bulurum belki, alırım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bunların da değeri hayvan gibi düşmüş. Satayım belki alınır. 999 artıydı. Biraz muhabbet şey gibi oldu videosu. Yani böyle arkadaşlar. Bunun alıcısı yok. Bir de arkadaşlar alıcısı olanı şuradan anlayabiliyorsunuz. Bilmeyen kardeşlerime söylüyorum ben. Şuradan fırçayla. Alıcısı varsa kırmızı. Alıcısı yoksa mesela. Aa, 9 milyondan alıcısı varmış.
Alıcısı yoksa da arkadaşlar şurada mavi. Yani boşa satmayın değerli arkadaşlar. Ben videodan sonra Neymar'ı 7 milyondan satmayı deneyeceğim. Bakayım 700 milyon en yüksek aldı. Böyleydi arkadaşlar videomuz. Her gün yeni video devam edecek. Arkadaşlar videoyu biraz kesmek zorunda kaldım. Çok hastaydım. O yüzden her gün yeni video atamayabilirim. Stok videoları atacağım ben büyük bir ihtimal. Hasta oldum. Bir sonraki gündeyiz zaten arkadaşlar şu anda. Çoğu şeyin değeri düştü. Bir sonraki günde olduğumuzun kanıtı. Bakın arkadaşlar. Bir sonraki gün. Geçen günküyle aynı değildi. Hatta kadroda biraz değişiklik görebilirsiniz. 7'yi sattım. Sonra harcadım. Milki aldım. Size göstermek istemiyorum şimdi video için, ileriki videolar için. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın.